Şimdi neredeyiz? Hamur kesiyorlar. Fatma ablayla geldik. Dünürünün evine. Baksanıza çok kalabalık. Nüfus fazla olunca çocukların hepsine yapıyorlar muhtemelen. Fatma abla gelir gelmez oturdu. Allah gökte gürlüyor. Bugün yağmayacak gibiydi. Şimdi yağmak üzere. Bu arada bunu da yiyorum. İçinde patates ve yeşil soğan var değil mi?
Fransa var.
Pırasa mı? Ha.
Fransa.
Bir yandan kesiyorlar, bir yandan açıyorlar. Çok kalabalık. Çünkü Hatice'ydi değil mi adın?
Hatice.
Hatice abla o kadar.
Halime.
Halime abla.
Halime, Halime.
Halime abla çok çocuk doğurunca çok malzeme yapmak zorunda.
Evet.
Hepsine.
Evet.
Burası dolu.
Acar.
Sinek gelmez. Baksanıza. Kat kat. Bir de kesmişler daha bir de.
Kesti.
Çok. Neyse bugün o kadar sinek gelmiyor. Bir kere çok sinek vardı. Bir, bir açtım.
Bizim bu tarafta rüzgar var ya, ondan buraya yaklaşmıyor.
<laughs> Herkese bir görev düşüyor herhalde.
Evet, herkese.
Aynen öyle.
Değil mi?
Elanur götürsün seni. Elanur yardım et.
Tuvaleti gelmiş.
Hmm. Eray kalksan ya. Ama kalkacağım da ben kalkası koyuyordu. Elanur götürecek yaptıram dedim gelmiyor.
Okla.
Yenge var mı?
Şursun okla.
Değil değil öteki. Öteki okla. Ha.
Yani olamaz yenge.
Şey de bana diyor. Ağlama ya yürü.
Çekmedim seni, korkma. Evet ben pustum çünkü gök gürlüyor. <laughs> Çok korkuyorum. Fatma abla sus sus diyor. Korkma korkma sus sus. Tamam tamam. Öyle diyor bana.
O da Mihrim babam o amcamı yedi.
Birkaç gün birkaç gün bahçe sulamayacağız ama çok fena. Paçayı kurtardık ama çok fena. Korkulu anlar yaşıyoruz. Tabii ben yaşıyorum. Hanımlar vallahi çok cesur. Benim dışımdaki herkes gayet cesur. Hatice canavar gibi mesela.
Ha.
Hiç korkmuyor, canavar gibi Hatice.
Korkuyor da.
Allah'tan gelene ya korkacaksın ki?
Allah! Korktum.
Kapat enkini kapat.
<laughs> Fatma abla sürekli böyle diyor. Kapat eki.
Ne bak kapat.
Senin tonunun açmış da. Ben o yüzden. Saat akşam oldu. Kaç oldu? Altı oldu değil mi neredeyse? Saat altı oldu. Hanımlar kesiyorlar, kesiyorlar. Bitmiyor, bitmiyor. Bir yıllık, <laughs> bir yıllık erzak hazırlıyorlar. Gök gürültüsü tam iki saattir devam ediyor. Çok uzun sürdü. Yağdı yağdı. Topraklar bence kandı artık. Gayet iyi yağdı bu sefer. Şöyle normal makarna yerine bunu tercih ediyorlar.
Ben öyle demiştim. Yağmur yağarmış ya ben akşam tabii gece.
Daha çok seviyorlarmış.
İyice kalanlar.
Gece yıldırım atıyor ya. Ya benim Allah'ım ya. Ya benim. Bir daha bir tarafını acıtmadı babacığım.
Kime yaptırdı?
Anamızın da odaktı bize.
Bu da mı ona?
Aynen hanım çok güzeldi Hatice'm.
Necip'in de mi o yaptı?
Ha.
Kız madem ona da
Hem ucuz onun vallahi bak her kitasını.
diyorsan diye madem.
Geçen senelerde geldi de
Aklıma gelmedi.
Her türlü sohbet eşliğinde
yaptırdılar bizimkiler.
Tecik mevcut.
hamur kesilir. Bunun adı hamur burada.
Ya yazık. Şu tabaka. Biliyor onu o. Biliyor geçen sene kapımızın yanına geldi bilmiyor muyum?
Bu mu?
O tabii.
Sanıza daha çok var.
Ha? İyi biliyse
Bileyim seni bileyim ben ne dediğin Allah Allah.
kime deyin ha?
Sonra sakin bir
Ortamda çekşem değil mi?
Sakin bir ortamda hemen nasıl bileyim ya değil. Ay baba, hamurlar var bayılacak. Sakin ol. Görünce hiç kalkar gider.
İhtişamla karşılandım. Bir de beter böcek gibi kirlenmişler. Her yerlerimi batırdılar. Ee, beni çok özlemişler. Ya da bilmiyorum, karınları acıkmış. Kuru mama hep var zaten. Şimdi onlara yemeklerini verdim. Haydut yere düşürme oğlum. Düşüreceksin ondan sonra kemik hep toprak olacak. Baksana et. İyi. <laughs> Islanmışlar. Elektrik de yok. Giderken rapora baktım, yağmur gösteriyordu. Ben de hemen bunu buraya aldım. Camları kapadım. İyi ki de yapmışım. İyi ki de, iyi ki de, iyi ki de. Şansa bakın. Dışarı çıkamadı ya. Olayı anlamaya çalışıyor.
Gördüğünüz gibi şimdi bunlar yemeklerini yiyorlar. Şimdi şey Haydut'a biraz kemikli bir parça verdim. Ay şurası da birisini bir bulsam burası da bitse diye düşünüyorum. Ya ben bugün dediğim gibi dikiş yapacaktım ama Fatma abla dünürüme gidiyorum deyince ben de kendimi alamadım. Gittim. Simoş ne kadar çok ıslanmışsın. Seni keşke şöyle güzel bir yıkayabilsem. Ondan sonra orada da bir gök gürledi. Bir gök gürledi. Ben bir korktum, bir korktum, bir korktum Allah. Şimdi bizi arabayla bıraktılar. Gelir gelmez bunlar bir atlıyor üstüme, bir atlıyor üstüme. <laughs> Islanmışlar da biraz, gezmişler bence, hoşuna gitmiş yağmur bunların. Ciddi bir yağmur yağdı ama iki buçuk üç saat neredeyse çok yağdı. Bahçeler kanmıştır. Görmek istiyorum bahçeler kanmış mı kanmamış mı. Yenip bakacağım. Ayakkabımı, terlik ayakkabılarımı ıslatmış şeye çıkardığı için de yine de bakacağım bakalım. Haydut canavarı cebimi yırttı. Bu yeniydi.
Abiciğim seni çok seviyorum.
Abisine kurlar yapıyor. Hiç bana böyle nazik davranmıyor. Allah'ım ya Rabbim, bu çok işini biliyor. Beni hor kullanıyor. Elime bakın artık, ben şiddete başlamak istiyorum.
Bunun döveceğini biliyorum, bu ısıracak.
Anam. O ona kötü davranır biliyor, bana yapmıyor. Ben ısıramam biliyor. De! Yürü git. Eşek herif seni. Se! Şalvar bırakmadın ya. Yürü. Hayır. Git. Simoş'tan korkuyorsun, benden hiç korkmuyorsun. Çık hadi. Gel. Haydut. Şuna bak ya. Kedilere gözün dikiyor. Bak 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 bak. Aha. Ay, siz avcılan, avlanmaya hazır olun. Aha. İyi ki yukarı çıkamıyorsun. Bir de oraya çık bari. Simoş'la oyna, Simoş'la. Kendi denginle oyna, beni şeye çıkarma bak, Bizans savaşı yaparız seni. Evet. Eşek. İki saniye çıktım dışarı.
Ne var yani, ne ne ne? Simavlı şunu al buradan. Oğlum. Baksana. Simoş. Sakın altına kükreyim deme Simavlı. Sen de kudurdun. Cebimdeki mendili almak için bunu yaptı. Hah. Bu muydu? Allah cezanı vermeye seni. Ağza bak. Lan o yenmez lan, Allah cezanı vermeye. İçinde sakızım da var. Bırak lan, bırak lan. Bırak bırak. <laughs> Hayır. Çöp çöp. Çekil. Çekil, altına yer açacağım. Çekil. Altın iç eve girecek. Ah! Haydut çok kötü ısırıyorsun. Haydut. Şuna bak ya. Koca bir köpek çubuğu görünce uzaklaşıyor. Bunun yaptığına bak. Sen de gir bir içeri. Yürü. İçeri içeri. Boşuna çıkmayın. Kudurmuş bu. Bak bak ona nasıl davranıyor Allah aşkına. Terbiyesiz. Bak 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 bak. Beni bir kere insan yerine koymuyor. Bak abisine abisine. Kurlara bak. Sim abla onu koklarken gıkı çıkmıyor. Bak bak bak. Beni sev, beni sev. He. Ne zaman gelecek ya? Tipe bak. Oğlum o yaşlı. Senin gibi enerji dolu mu? Sen bizi yiyeceksin ama biz yaşlıyız. Baksana. <laughs> Allah Allah. Ay inşallah ısırmaz. Allah korusun.
Tam yoruldu. Aa, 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 aa. Ben hiç görmedim böyle. Ay bir, bir şey yapmaz inşallah Simavlı. Allah'ım. Hayduta bakın. Sanki böyle var ya deli oluyor. Ay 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 ay. Simoş'a bakın. Ya ay ay bir yerini acıtmayın. Ay Simoş sakın ısırma oğlum. Çok korkuyorum. Ay sonu hayırlı bitse. Ay. Haydut abartma oğlum. Haydut Simavlı'yı sinir ediyorsun. Hayır tamam. Kızdı tamam tamam. Sinir etme yeter. Durdu ama gerçi duruyor herhalde. Durduğu zaman anlıyor. Anlar mı? Hiç anlaya anlar bir hali var mı? Şuna bakın. Ay canı acıtacak. O büyük annem seni ısırır, yapma. Ana ısırıyor çocuğu. Ben Simavlı'yı hiç böyle görmedim. Aa. Tövbe tövbe. Ay nereye çekiyorum karşıya? Aa. Şok. <laughs> Kız bu bunun oynası benim şalvarımı yırtacağına baksana. Çok tatlılar. Çok salak.
Onu eğitiyor mu ya? Ya da onunla oyun oynuyor. Allah ya Rabbi. Allah Allah. Yoruldu. <laughs> Dile bak. Oğlum da yoruldu. Bu arada inekler e, neden bağırıyor? Elektrik yok. İnekler sağılamadığı için bağırıyormuş. Çocuklarıma maşallah deyin. Nazar değmesin bari. Çok korkuyorum haydutun başına zarar gelir diye. Dur kızım, açacağım. Sonuçta büyük o. <laughs> Ay çok komiksiniz. Kamil abla. Ha yok bir şey, tamam. Yok yok bir şey yok. Bunlara bir gör diyecektim. Aşağıda ama bahçede değil. Ay başına. Ay böyle oynarsa bunlar benden düşer benim yakamdan ya. İlk kez yapıyor bunu Simoş. Bak koşturuyor onu. Aa.
Tövbe tövbe. on dakika oldu inanın. on dakika oldu oynuyorlar. Arkada da kediler pıtır pıtır. Hı. Hiç yorulmuyor haydut hiç. Isırdı en sonunda ödümü kopart. Tamam bitti bitti. Kızdırma tamam. Yeter oynamak istemiyor bitti. Bitti. Bitti kediden uzak dur. Tam dinlenmek istiyor. Eşek. Bunların oyununu gösterecektim. Al. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Evet arkadaşlar. Bugün akşamı karanlıkla karşıladık. Ve ilk defa mumumuz ve aydınlatmamızı açtım. Gördüğünüz gibi ateş böcekleri gibi adeta. Bir arkadaşımın el emeği, göz nuru. Şöyle çevireyim.
Pille aydınlatılan bir şey bu. Mumu da yaktım. Ne zaman gelecek bu ışık hiç bilmiyorum. Saat sekiz civarı şu anda. Çok fazla gök gürledi, yağmur yağdı. Onunla mı alakalı hiçbir fikrim yok. İnşallah çok geç kalmaz gelir. Çünkü e, şarjım da azalıyor. E, hiç böyle karşılamadım bu evde geceyi. Yani ışıksız karşılamadım. Umarım çabucak gelir. Yarın zaten planlı bir kesinti olacaktı aslında ama bugün yağmurla alakalı muhtemelen bir sorun yaşandı. Ve gördüğünüz gibi akşam oldu. Yarın sağlıkla görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Şöyle dışarıyı çekebilecek miyim? Hayır, çekemiyorum. O yüzden şöyle bir görüntüyle sizlere bugün de veda ediyorum. Hoşça kalın.